Bereketli ovalarıyla Türkiye'de yetiştirilen ürünlerin yüzde ellisinden fazlası.
Urfa tabi dakikalara sığmaz, saatlere sığmaz, günlere sığmaz ve sığmadı da. Geçmişi on bin yıl öncesine dayanan bir şehirden bahsediyoruz. Mukim insanlardan bahsediyoruz. Özetle bir selamla birlikte konuşmamı bitirmek istiyorum. Ve yine benim ilçem, güzel ilçem, tarih kitaplarını değiştiren ilçemden. Haliliye'deki Göbekli Tepe ve Karahan Tepe'den. Viranşehir'deki Eyüp Nebi beldesinden. Ceylanpınar'daki dağlarda gezen ceylanlardan, Hilvan'daki Nevali Çori'den, Siverek Takoran Vadisi'nden, Bozova'nın fıstık bahçelerinden, Akçakale'nin pamuk ovalarından, Harran'ın kümbet evlerinden, üniversitesinden, Birecik'in kelaynak kuşlarından ve yine Halfeti'nin Fırat'ın incisinden, Eyüp Peygamber'in mukim olduğu, Halil Peygamber'in mukim olduğu dergah kenti Eyyubiye'den, narlarıyla ünlü nar bahçeleriyle Karaköprü ve Suruç'tan sizlere kadim şehrin, barışın, kardeşliğin, kadir şinaslığın mukim olduğu yiğit insanların yaşadığı Şanlıurfa halkından İstanbul'a selam getirdim. Biz bu başlıklarla birlikte geçtiğimiz günlerde Büyükşehir Belediye Başkanımız bizlerin de imzası alarak müracaat ettiler ama UNESCO tarafından müzik şehri ilan edildik. Ve yine gastronomiye müracaat ettik ama başkanım dört yıl beklemeye gerek yok. Gastronomi şehri Şanlıurfa'dan da sizlere selam olsun diyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Gel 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 gel. Evet, burada efendim. Çekiyorum Sayın Valim.
Buyurun.